Merhaba, ben Başak Bilgiç, Özyeğin Üniversitesi Uluslararası İşletmecilik ve Ticaret 2. sınıf öğrencisiyim. Hazırlığı bir senede tamamladım ve ardında fark ettim ki benim içimdeki çalışma aşkını bir şekilde söndürmeliydim. Ve bu şekilde hazırlık yazında başladığım 3 aylık Florence Nightingale stajını bir seneye tamamladım. 2 hafta önce bir sene süren Florence Nightingale Hastanesi stajımdan ayrıldım. Şimdi ise tanıtım ekibinde çalışmak üzere buradayım. Şu an en az sizler kadar heyecanlıyım çünkü Ağustos ayında Sabancı Genel Müdürlük'te bir Sabancı Holding stajım olacak. Bunlar benim yaz planımdı. Geçen kışta akademik dönemimde yaptığım çalışmalar arasında birkaç tane yarışma vardı. Bunlar girişimcilik yarışmaları ve iş modeli, vaka analiz yarışmalarıydı. Yine aynı şekilde Etik Liderler Akademisi diye adlandırdığımız bir sertifika programına dahil olmaya hak kazandım. Hayatımda her zaman sosyallik benim için ön planda oldu ve ne yazık ki hayatımda hiçbir zaman oturup tam anlamıyla ders çalışabilen bir öğrenci olamadım. Peki neler yaptım bu süreç içerisinde? Geçen sene Kadın Çalışmaları Kulübü'nde eş başkanlık görevini üstlendim. Yüzlerce pembe uçak yapıp bu uçakları Kadın Havacılık Haftası adına dikkat çekmek için hepsini aynı anda okulda uçurduk. Aynı zamanda spor yanım da vardı. Okulun frisbee takımında görev aldım. Okulun frisbee takımının ne yazık ki parlayamadan sönen bir yıldızıyım. İngilizce 102 dersimizin kapsamında da sosyal sorumluluk projesi olarak Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nda gönüllü olarak ofis stajı yaptım. Küçükken bana ne olacaksın diye sorduklarında ilk olarak dansöz olacağım demiştim. Fakat yıllar içerisinde bu süreç biraz değişti ve şu an uluslararası bir şirkette üst düzey bir yönetici, CEO olarak çalışmak en büyük hayalim. Ve birazcık da tecrübe elde ettikten sonra kendi girişimimi kurmak. Kısacası kendi işinin patronu olmak istiyorum diyebilirim. 2 seneyi işte bu 2,5 dakikalık videoya sığdırdım. Yani demem o ki burada fırsatlar derya, deniz, hava sıcak, atla gel bekleriz.